Hanımlar, hepinize selamlar. Bayıldığım bir etekli takım geldi. Dört gözle beklediğim bir modeldi. Eminim siz de çok seveceksiniz. Kalıbıyla, dikişiyle, duruşuyla çok çok güzel. Özellikle şöyle yakından tunik kalitemi de göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuklu merserize kumaştır. Dokusu harika. Kollarında ve alt kısmında ribanası var hanımlar. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Tek omzunda çok güzel ribanalı bir metal düğme detaylarımız mevcut. Eteğimizin beli lastikli, boydan şu şekilde plissoley, deri etektir eteğimiz. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız çok güzel, likralı esnek bir ürün. Eteğimizin de beli lastikli. 38 bedenden 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyoruz.